Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyicilerim, sevgili öğrencilerim, hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum efendim. Radyo Dershanesi'nin yeni bir bölümünde sizinle birlikteyiz. Bu birlikteliğimizde inşallah sizinle yeni bir konu çalışacağız. Mu'rablar ve mebniler, mu'rab kelimeler ve mebni kelimeler diye adlandırdığımız bir konu çalışacağız. Aslında mu'rab kelimeleri ve mebni kelimeleri bölüm bölüm şu ana kadarki programlarımızda çalıştık. Bir anlamda size mu'rab kelimelerin ve mebni kelimelerin bir listesini vereceğiz. Yani toplamış olacağız, bir araya getirmiş olacağız. Mu'rab kelimeler şunlardır, mebni kelimeler bunlardır şeklinde. Şu ana kadar çalışmış olduğumuz farklı konu başlıklarını bir araya getirip toplamış olacağız. Önce mu'rab kelimeler başlığıyla programımıza başlayacağız. Defterlerimizi açalım ve mu'rab kelimeler şeklinde bir başlık atalım efendim. Evet, mu'rab kelimeler şeklinde bir başlık attık. Şimdi öncelikle size tabii mu'rabın ve mebninin ne olduğunu söylemeliyiz. Mu'rabın tanımını şu şekilde yapabiliriz. Sonu üzerinde i'rab alametlerinin açığa çıktığı kelimedir. Sonu üzerinde i'rab alametlerinin açığa çıktığı kelimedir. Mebni olmayan kelimedir şeklinde tanımını not edebilirsiniz. Tekrar ediyorum tanımı. Sonu üzerinde i'rab alametlerinin açığa çıktığı kelimedir. Mebni olmayan kelimedir. Mu'rabı bu şekilde tanımladıktan sonra mebninin de tanımını vereyim.
Mebninin tanımını da şu şekilde not edelim. Mebni, her yerde aynı şekilde gelerek değişmeyen ve üzerinde irab alameti açığa çıkmayan kelimedir. Mebni kelime, her yerde aynı şekilde gelerek değişmeyen ve üzerinde irab alameti açığa çıkmayan kelimedir şeklinde mebninin tanımını yapalım. O halde anlam bakımından muğrab ve mebni birbirinin zıttı. Şöyle ki, muğrab kelime sonu üzerinde irab alametlerinin açığa çıktığı kelime. Mebni kelime ise her yerde aynı şekilde gelip değişmeyen ve irab alametinin de açığa çıkmadığı kelime. Peki bu tanımları not ettiniz. Muğrab ve mebni kelime tanımlarını not ettiniz. Şimdi muğrab kelimeler şeklinde başlık attığımız bölümü şu şekilde tasnif edelim. Raf halinde bulunan muğrab kelimeler, nasb halinde bulunanlar, cer halinde muğrab olanlar, cezm halinde muğrab olanlar ve tabiler. Toplam 5 bölümde ele alalım muğrab kelimeler başlığını. İlk olarak ki bunlara 1, 2, 3, 4, 5 diye numara vermeniz gerekirse, birinci olarak merfular, yani merfu olan muğrab kelimeler. İkinci olarak mansuplar, üçüncü olarak mecrurlar, dördüncü olarak meczumlar ve beşinci olarak son olarak tabiler. Yani kendisinden önce gelen kelimenin irabına tabi olan kelimeler. Ya da bunlara 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde bir numaralandırma yapmayı istemez, A, B, C, D, E şeklinde numaralandırma yapmak isterseniz, merfular A, mansuplar B, mecrurlar C, meczumlar D ve tabilerse E başlığıyla adlandırılabilir. Peki ilk olarak raf halinde bulunan muğrab kelimelerin neler olduğunu söyleyelim. Bu adlandırmaları A, B, C, D, E şeklinde yapmanız iyi olur diye düşünüyorum sevgili dinleyicilerim. Çünkü merfuların bölümlerini not ettireceğim biraz sonra.
Akabinde mansupların, sonra mecrurların, meczumların bölümlerini not ettireceğim. Sonrasında da son olarak tabilerin bölümlerini kaydettireceğim defterlerinize. O halde A, raf halindeki muğrab kelimeler yani merfular diyelim. Evet, şunu tekrar edeyim. Muğrab kelimeler diye adlandırdığımız sonu üzerinde irab alametlerinin açığa çıktığı kelime çeşitlerini çalışıyoruz. Muğrab kelimeler diye bir başlık attık ve A, raf halindeki kelimeler yani merfular dedik. Bir fail. Evet, bir fail. Bunları hemen not ediyorsunuz. Bir fail. 2 naibul fail. 2 naibul fail. 3 müpteda. 4 haber. Tekrar ediyorum. 1 fail, 2 naibul fail, 3 müpteda, 4 haber, 5 kâne ve benzerlerinin ismi. Tekrar ediyorum. 5 kâne ve benzerlerinin ismi. 6 inne ve benzerlerinin haberi. 5 numaralı madde kâne ve benzerlerinin ismi. 6 numaralı madde inne ve benzerlerinin haberi. 7 numaralı madde leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi. Tekrar ediyorum. 7 numaralı madde leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi. 8 numaralı madde ise başında nasb ya da cezm edatı bulunmayan muzari. Başında nasb ya da cezm edatı bulunmayan muzari fiil. Evet, bunları not ettiniz. Fail, naibul fail, müpteda, haber, kâne ve benzerlerinin ismi, inne ve benzerlerinin haberi, Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi. Ve sekizinci olarak son olarak yalnız başına muzari fiil. Yalnız başına muzari fiilden kastımız ne? Yalnız başına muzari fiilden kastımız başında nasb ya da cezm edatı bulunmayan muzari. Tekrar ediyorum, başında nasb ya da cezm edatı bulunmayan muzari. Evet efendim, raf halindeki murab kelimeleri not ettiniz. Şimdi B maddesine geçelim. B, nasb halindeki murab kelimeler. Parantez içerisinde mansuplar diyelim. Nasb halindeki murab kelimeler, parantez içerisinde mansuplar diyelim. Ve şimdi sırasıyla bunları not edelim. Evet efendim. Nasb halindeki kelimeler dedik, mansuplar dedik. 1, mef'ulün bih. 1, mef'ulün bih veya el mef'ulü bih şeklinde de not düşebilirsiniz. Mef'ulün bih demeniz de mümkün. El mef'ulü bih demeniz de mümkün. Evet, el mef'ulü bih. 2. Mef'ulü mutlak. El mef'ulü mutlak. Evet, 1 numaralı madde el mef'ulü bih. 2 numaralı madde el mef'ulü mutlak. Arapça tamlama yapısında olduğu şekliyle ifade etmemiz gerekirse el mef'ulül mutlak. Evet, 3 numaralı madde el mef'ulü leh. 3 numaralı madde el mef'ulü leh. 4 numaralı madde el mef'ulü fih. El mef'ulü fih. Evet, 1 numaralı madde el mef'ulü bih. 2 numaralı madde el mef'ulü mutlak. Numaralı madde el mef'ul. 4 numaralı madde el mef'ulü fih. 5 numaralı madde el mef'ulü ma'ah. El mef'ulü ma'ah.
Evet, mef'ulleri not ettik. Mef'ulün bih, mef'ulün mutlak, mef'ulün leh, mef'ulün fih, mef'ulün ma'ah dedik. Mef'ul çeşitlerinin mansup olduğunu kaydetmiş olduk. 6 numaralı madde hal. Mansup olan muğrab kelimeleri şu anda not ediyoruz. Mansup olan muğrab kelimeler. Altıncısı bunların hal dedik. Yedincisi kâne ve benzerlerinin haberi. Kâne ve benzerlerinin haberi. Not edebileceğiniz bir hızda sunmaya çalışıyorum. Kâne ve benzerlerinin haberi. 8 numaralı madde inne ve benzerlerinin ismi. İnne ve benzerlerinin ismi. 9. Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın haberi. Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın haberi. Biraz önce not ettiğiniz raf halindeki muğrab kelimeler, yani merfular başlığı altında 7 numaralı maddede leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi demiştik. Burada da nasb halinde bulunan, mansup olan muğrab kelimeler sınıfında leyse'ye benzeyen ma ve la'nın haberi diyoruz. 9. madde bu şekilde. Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın haberi. 10 numaralı madde başına nasb edatı gelmiş olan muzari, başında nasb edatlarından herhangi birisi bulunan muzari fiil. Evet, başına nasb edatı bitişmiş olan muzari fiil. 10 numaralı madde. 11 numaralı madde temyiz. 10 numaralı maddeye ne dedik? Başına nasb edatı gelmiş olan muzari dedik. 11 numaralı madde temyiz. Ve son olarak 12 numaralı madde müstesna. 12 numaralı madde neymiş efendim? Müstesna. 11 temyiz, 12 müstesna. Peki A maddesinde raf halinde bulunan, yani merfu olan muğrab kelimeleri, B maddesinde nasb halinde bulunan, yani mansup olan muğrab kelimeleri not ettik. Şimdi C maddesine geçelim ve C maddesinde cer halindeki muğrab kelimeler, yani mecrurlar başlığını çalışalım.
Evet efendim, C maddesinde cer halindeki kelimeler, cer halindeki muğrab kelimeler, yani mecrurlar başlığını çalışıyoruz. Böyle bir yan başlık atıyoruz. A maddesi raf halindeki muğrab kelimeler, B maddesi nasb halindeki muğrab kelimeler şeklindeydi. C maddesindeki başlığımızda cer halinde bulunan muğrab kelimeler, yani mecrurlar. Şu anda size daha önceden çalışmadığımız, daha önceden hiç vermediğimiz yepyeni bir konu veriyor değiliz aslında. Yani şu ana kadar belki de farkına vardınız. Not etmiş olduğunuz başlıkların birçoğunu, bu başlıklar altındaki konuların birçoğunu size verdik. Birçoğunu çalıştık. Çok azı var üzerinde durmadığımız, şu ana kadar çalışmadığımız. Peki ne olacak? Yani şu ana kadar çalışmadıklarımız varsa bunları siz gramer kitaplarından, dil bilgisi kitaplarından, piyasada mevcudu var birçok dil bilgisi kitabının. Buradan edineceksiniz, piyasalardan edineceksiniz ve detaylarını bu kitaplardan öğreneceksiniz inşallah. Peki cer halinde bulunan, yani mecrur olan bir ismin mecrur olma şeklinin kaç yolu vardır diye sorsam ne dersiniz sevgili öğrencilerim? Yani bir isim kaç şekilde mecrur olabilir desem, bu sizin için gayet basit. İki şekilde mecrur olabilir hocam dersiniz. Nasıl? Bir isim harfi cerden sonra geliyorsa, cer harfinden sonra geliyorsa mecrur olur. İkinci olarak da izafet terkibi diye adlandırdığımız ve isim tamlaması diye tercüme ettiğimiz tamlama yapısındaki ikinci eleman olan mudafun ileyh konumundaysa bu durumda o isim mecrur olur şeklinde bir cevabı rahatlıkla verebilirsiniz diye düşünüyorum. O halde bir kelime, bir isim, mecrur bir isim iki şekilde mecrur olur. Sonucu ortaya çıktı. Nedir bu? Bir, harfi cerden sonra gelen mecrur isim. Evet, C başlığı altında, yani C, cer halindeki kelimeler, muğrab kelimeler başlığı altında bir diyelim, harfi cerden sonra gelen mecrur isim. İki, isim tamlamasında mudafun ileyh olan isim. İsim tamlamasında mudafun ileyh olan isim.
muğraptır diyelim. Peki harfi cerden sonra muğrab olmayan bir isim kullanılabilir mi? Veya isim tamlamasında mudafun ileyh olan isim her zaman muğrab olmak zorunda mıdır? Yani hiçbir zaman mebni olmaz mı? Türünden soruları cevaplandırabiliriz. Bunun detaylarına girebiliriz. Ancak bu durumda konunun özünden uzaklaşmış ve detaya girmiş olmamız sebebiyle dikkatiniz dağılabilir ve konuyu kavramakta zorlanabilirsiniz. Dolayısıyla bu detaya girmek istemiyorum kıymetli dinleyicilerim. Peki A, B, C maddelerini not ettiniz. D maddesindeyiz. D maddesinde de cezm halindeki kelimeleri meczumlar başlığını çalışacağız. Böyle bir yan başlık atalım. D maddesi. Cezm halindeki kelimeler, cezm halindeki muğrab kelimeler şeklinde bir başlık atalım. Parantez içerisinde de meczumlar diyelim. A maddesi raf halindeki muğrab kelimeler, parantez içinde merfular. B maddesi nasb halindeki muğrab kelimeler, parantez içerisinde mansuplar. C maddesi cer halindeki muğrab kelimeler, parantez içerisinde mecrurlar dedik. Şimdi de D maddesine cezm halindeki muğrab kelimeler, parantez içerisinde meczumlar diyoruz. Bunun detaylarını da ve devamında vereceğim tabiler başlıklı muğrab kelime konusunu programımızın ikinci bölümünde inşallah size sunacağım. İkinci bölümde görüşmek üzere efendim.